Ha?
Hazırlıklara başlıyoruz şu an.
Asla olmayacak.
Mahir'i hazırlıyoruz.
O ne? Fotoğraf.
Mahir'i göreve hazırlıyoruz.
Mahir burada. Şimdi siz ne yapacaksınız?
Mahir gel sen de buraya.
Mahir burada. Şimdi isminiz ne?
İlk yapman gereken şey 3, 4, 5. Tamam. Hadi başla. Sen de yap. Kamp için ısınma turları yapıyoruz.
Baba yaptım.
Sen de yap Merdan Ali.
Baba yaptım. Baba diye yaptım. Baba.
İkinci göreviniz Merdan Ali ile Mahir. İkinci göreviniz bisikletlerinizi getirin buraya. Hazır mısınız?
Ben hazır değilim. Evet şimdi
1, 2, yavaş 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 birbirinizle yarışmadan mümkünse birbirinize yardım ederek gidiyorsunuz. Hadi. Yürü.
Benim bak. Evet.
Yürü.
Baba baba.
Spiderman, Batman Mamo.
Ben.
Ne yapacağız bu çadırı kurmak için? Lazım değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Çalışmalar devam ediyor.
Simbil dinozoru.
Dinozor mu varmış orada?
Bak simbil dinozor ve simbil araba. Bak. Bak baba.
Çadırınızı kurdunuz.
Bak.
Spor yaptınız.
Evet.
Spider Merdoyla Batman, Deadpool, Mamo. Şimdi ormanda bir kamp mı kurdunuz dinlenmek için?
Evet.
Peki spor yaptınız, nasıl hissettiniz kendinizi?
Güçlü.
Bisiklet, bisiklet, bisiklet.
Ben çok acıktım.
Dur.
Ay, onu çıkarmak istiyorum.
Ay, çıkar tamam. Heh.
Bak.
Acıktık artık değil mi? Çok yorulduk değil mi bugün?
Baba oraya takalım.
Şimdi yemeklerimizi yiyelim. İlerleyen dakikalarda hava çok soğuk olursa ateşimizi de yakarız.
Ne?
Tamam, sıkı tut.
Baba.
Heh.
Ben onu çıkarmak istiyorum.
Neyi çıkarmak istiyorsun? Bekleyin, hemen geleceğim.
Bu.
Yemeği getireyim.
Yıkan balonlar var.
Siz bekleyin orada, ben hemen geliyorum, tamam mı? Çadırdan çıkmayın.
Işıkları nerede?
Çadırdan çıkmayın, orada bekleyin. Ben hemen geliyorum.
Ben sana ışık tutuyorum. Tamam, ateşi de şuraya koyalım. Baba. Ne yapalım?
Evet. Hadi başlayın.
Ama orayı kapatabilir miyiz?
Nereyi?
Orayı.
Kapatabiliriz. Kapatın.
Baba iyi.
Nasıl?
İyi. İyi baba.
Merdan Ali ile Mahir
Ha, ben
tavuk göğsüyle protein ve karbonhidratı seçtiler. Yasemin ustamızın ellerinden brokolili
Ben bunu bir tadına.
Her zaman ne yapacakmışız? Protein yememiz lazım. Peki sen nasıl Mahir sen nasıl bir kasların olsun istiyorsun?
Bir de brokoli. Büyük.
Batman gibi değil mi?
Hı hı.
Batman gibi kas yapmak için ne yapmamız lazım?
Bu Bir de brokoli.
Bir brokoli ve protein, tavuk ve karbonhidrat yememiz lazım. Yağsız, az yağlı ya da bilirsiniz. Öyle değil mi Mahir? Ne düşünüyorsun? Çok yağlı yiyecekler mi yemek istiyorsun yoksa fast food tarzı yemekler mi yemek istiyorsun?
Ne?
Böyle hamburger mi?
Hamburger.
O zaman şişman bir vücudun olur. Yani göbekli Batman. <laughs>
O zaman bunları yiyince
Göbekli Batman olur Mahir. <laughs> Peki Merdan Ali sen?
Brokoli ve makarna.
Bunları yersen ne olur? Örümcek Adam, Spiderman gibi vücudun olur değil mi? Kasların olur.
Ve salata.
Yağlı, tatlı, abur cubur yersen ne olur?
Şişko.
Şişko. <laughs> Şişko Spiderman olur.
Spiderman.
<laughs>
Bir de şişko Batman.
Şişko Deadpool. Bir de Şimşek Çocuk vardı. O ne oldu?
O böyle hepsi şu çocuk bir diye
Bizim değil mi? Ona ne oldu peki? O nerede?
o yatak odasında.
Uyuyor şu an.
<laughs> Baba yemiş. Yemek. Vereyim.
Nasıl, eğleniyor musunuz?
Evet.
Bak penceremiz açık kalmış. Hava giriyor.
Ben çok üşüyorum.
Ya.
Önce bak böyle böyle.
Üşümenin sebebi ne biliyor musun?
Ne?
Bak burası. Neden kapatmadınız onu peki? Aç onu, aç onu. Böyle. Evet. Sok elini oradan. Nerede şeyi? O siyahın. Bak bu. Önce açmamız lazım. Sonra bunu kapatmamız lazım. Şimdi onun şeyini buldunuz mu?
Çok üşüyorum. Ne?
Nerede bunun? Ha, bu yazlık. Bunun fermuarı yok mu burada?
Var.
Yok. Hani nerede var? Cırt cırt var burada.
Aa baba parmak.
Ha? Hayır, bu hava alıyor. Yani yapmamız gereken çadırımızın yönünü değiştireceğiz.
Ne?
Şimdi burası kapalı değil mi Mahir? Şu an üşüyor musun? Şu an iyi mi?
Bu.
Senin başka ne vardı üstünde? Bu mu vardı? Giy bakayım onu.
Ay neden öyle yaptın?
Sen üşüyor musun Merdan Ali? Al Mahir bunu da ört üstünü. Heh. İyi misin? Kaz çobanı gibi oldum Mahir. <laughs> Üşüyen söylesin, tamam mı?
Ha? Ne oldu?
Al bakalım.
Sen de mi düştün çadıra?
Bak yemeğimizi ışıkta yaptık. Hadi yemeğini ye.
Hmm.
Mahir yemeğini yemen lazım. Herkes birer tane bundan yedi mi?
Ben yemedim.
Sen yedin mi? Sonra buraya koymadın mı onu? 3, 6 tane mi vardı burası? Ha bu benim o zaman. Tamam. Herkes istikaklı yiyecek. Anladınız mı? Şimdi ondan bir tane yemen lazım. Bir de bunları yemen lazım ki spor yapacağız biz. Efendim?